Merhaba arkadaşlar, Kocaeli Güneş Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Adım Ahmet, soyadım Günaydın. Ee, sağ kanatta oynuyorum. Şimdi sorulara geçelim.
Takımda en çok yemek yiyen kim?
Yağız Polat.
Takımda en bonkör kim?
Ben.
Takımda en utangaç kim?
Ben ve Mehmet Çelebi.
Takımda en şık giyinen kim?
Ee, Ahmet Berat Sert.
Takımda en çalışkan kim?
Bahadır Kurt.
Takımda en tembel kim?
Arda Miraç.
Güneşspor'da en unutamadığın an.
Ee, Berat Tirolar arkadaşımızın maçta kolu kırılması.
İdeolün, hayalin,
Lionel Messi. Trabzonsporlu olduğum için Trabzonspor'da oynamak.
çalıştığın en iyi teknik adam.
Ee, Volkan Hoca. Arkadaşlar kanalımıza abone olun ve kendinize dikkat edin. Görüşürüz.